Gerek yok. Tamam. Bekle. Tamam, sakin. Çek içeride. Çeksin şunu ya. Girsin şu içeri. Tamam, kapat. Gerek yok. Hayır, gerek yok buna. Siz yaptınız bunu. Ben yapmadım. Tehdit ederken siz yaptınız.
Hayır, ben
Devletin vekilisi tehdit ediyorsunuz.
Siz hukuksuzluk yapıyorsunuz. Evet. Devletin vekilini burada konuşturmuyorsunuz, dinlemiyorsunuz. Ondan sonra da vekil diyorsunuz. Bir AKP'li vekile böyle davranabilir misiniz ya? Esas duruşa geçersiniz be. Ayıptır ya. Ne suçu, ne
Gençlerin şu an gençlerin şey alınsın raporları burada darbe biz gördük ama. Sıkıntı olacak
Yani bu kadar hukuksuz olmaz. Bu halka bu kadar kinle nefret.
Güneş Başkanı ya.
Ayıptır. Onlar da bu memleketin vatandaşıdır. Onların da vatandaşları var. Yani böyle bir şey var mı ya?